O zaman konuşmayacaksanız söyleyin.
Yok ya, su doldurmaya gittim ben.
Konuşmadınız çok sinirleniyorum bak.
Ses bug'a girdi galiba.
Kayınço bıktırdı beni.
Sami abi.
Kesin, kesin bug'a girmiştir.
Hayır, ses bug'da dedim, hani tıpkı sesi geliyor ya. Böyle ateş yanar falan.
Kaç tane eşek var oğlum?
Bilmiyorum.
Arkada bir tane salak var lan.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Arkada biri var, kaçtı.
Gücendim.
Kesin önümde duvar var ha, yüklenmedi. Oha, üç yüz elli M S.
Emir abi artı üç lazım. Artı üç sonra platin üçüm.
Ee, Impala'nın en başına adam indi bak Emir, ona göre oynayın.
Arda. Arda yine konuşmuyor.
Ya konuşmuyorsa at.
<laughs> At.
Maçın ortasında at direkt.
Ne oldu ki? Niye konuşmuyor?
Bilmiyorum ki. Kilise mi dolu anlayamadım ki.
Kasıyor oyna.
Fena hem de.
Emir abi sahilde birisinde ama haberin olsun.
Vallahi bir tane.
Ne?
Sağ tarafa birisi indi.
Çok pis kasıyor hem de.
Adam burada lan.
Bayıldım, arkadaşlara vardır o zaman, geliyor. Adam ismini yüz kırk dört hertz koymuş. Bak O G yüz kırk dört hertz. üç bin altı yüz hertz. yüz altmış beş <laughs> monitör şeyi koymuşlar. Sami abi.
Ne kadar komik.
Gelsene bu binaya Emir.
Geliyorum Sami abi.
Biri burada yatıyor gibi hissettim sanki ama.
İnşallah öyle değildir. Hadi bakalım.
Ayak sesi var.
Burada.
Ali sen kime sıkıyordun arkada?
Hiç kimseye. Emir abi botları sal da bana. M dört görevim var. Onu tamamlayayım.
Ben vurmadım ki oğlum botları.
Oğlum bir loot bırakın lan. Cesetleri bile lootluyoruz ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Marked a location.
Mermi kalmadı.
Arda niye konuşmuyor? Bak cidden ya.
Marked a location. Bring up voice chat.
Bir dahaki maç at onu sen at.
Var. Gerçek gerçek. İki kişiler.
Bekle bekle dur geliyor.
Tamam zaten oğlum arkadaş burada adam bayıltıyoruz.
Aa gördüm.
Gerçek diyor. Nerede?
Enemies ahead.
Lan. Basmamız lazım onlara. Geliyorum reis desteğe.
Bekle.
Bekle Arda, bekle bekle bekle.
Dur dur dur.
Ananın ananın gözü ananın gözü.
Neredeler oğlum nerede?
Lan. Hangarda. İmran geliyorsan açıyorum.
Ben bu kapıdan girerim. Giriyorum kapıdan.
Enemies ahead.
Oyun bug'a girdi.
Gir.
Oyun bug'a girdi. Bir şey oldu.
Ya ya başlayacağım böyle işe ya.
O değil.
E, Emir abi tek miydi?
O değil o değil o değil.
Önümde pusuyor be ya. Canı sıfır. Baş.
Hayır başkası da var Emir.
Canı sıfır.
Canı oğlum, canı. Canı oğlum. Nereden sıkıyor?
Ya Sami abi canı sıfır.
Nereden nereden?
Bas şuna ya.
Nereden sıkıyor?
Benim de canım yok.
Temiz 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 temiz.
Emir.
Bakayım mı abi ki?
Kaybettik. Arda'yı kaybettik ya.
Yok var var.
Ha, dur Ali ben şu M dördü alayım.
E, Emir abi bende M dört var zaten. Niye alayım ben?
Adamın, adamın setini aldım lan yanlış. Oha on üç tane enerji var.
Emir ee, şey var. sekiz x var.
Alırım Sami abi.
Şu an beş elli altı kıtlığı var bende.
Kaç kill var toplam?
Ay, yok bir tane. Ama Arda'yı bitirdi ya. Arda'yı niye bitiriyorsun ki?
Sami abi sekiz x neredeydi?
Aşağıda ee, şeyde Emir.
Tamam tamam alıyorum hemen. Merdivendeki ne mi?
Şu, şu he, o, onun
Tamam abi bunda yok. Ali sen mi aldın ya?
Ne oluyor lan?
Hayır.
Lan o değil lan. Şurada şurada bak.
Enemies ahead!
Merdivenin altına atla.
Ha. Dur onu bana salsanıza Sami abi. Dur dur onu bana salın.
Emir abi ben M dört görevim var Emir abi.
Video, videoda şey çıksın ya dur.
Salma malma yok lan.
Tamam çalıyorsa ben de çalarım.
Al Emir abi al.
Çalıyorsanız ben de.
Hayır ben ben okudum mektebin.
beş elli altı. Oğlum. Hı, temiz yelek bulduk lan. Hızlı şey ama görüntü kalitesini düşürüyor Emir.
İşte Sami abi o da sıkıntı ki. Ne yapayım şimdi, kaliteyi şey yapmazsam, düşürmezsem ben de ben oynayamıyorum. Kasıyor yani.
Ya işte millet kaliteli biraz video istiyor Emir. Bulanık oldu millet izlemiyor işte. O da sıkıntı. Ya, ya video açacaksan bilgisayar iyi olması lazım. M dört dipçik var dipçiğiniz yoksa burada.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Oraları koyarım da böyle çok şey yapmam yani.
Böyle
bir iki dakikasını koyarım. Çok uzatmam.
yani üç basıyor Emir. üç beş dakikalık video koyacaksın. Adamlar var Emir. Gitme gitme. Arabayı al çek ama buraya Emir. Aşağı. Araba hemen şu taşlar bunlar gitti galiba Emir. Aşağı iniyorlar. Alan uzak ya.
Tamam gidelim o zaman arabayla.
Biz de soldan gidelim. Bakayım. Hayır onlar bir herhalde etrafa bakındı. Ha yok gitmemişler Emir.
Tamam abi gel yaklaş.
Emir şuradan arkalayamaz biz onları ya.
Arkalarız. Arabayı bırakıyorum.
Arabayla gidersen ya. Arabayı bırakman lazım ama.
Bıraktım bıraktım, sıkıntı yok.
Bak şu tepelerden gelip görmesinler.
Geliyoruz tamam tamam.
Yanlışlıkla mı sıktı lan o salak?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bakalım belli olur şimdi.
Alındım. Gücendim.
Sağdan ineyim mi?
Nereden gideceğiz oğlum?
Sağdan iniyorum ben.
Sağdan gitmek lazım. Burası cover'lı git.
Gördüğüme sıkayım mı hemen? Tarıyorum.
Beraber çat şey yapalım da ee, bayıltamadım mı sıkıntı yaşıyoruz sonra.
Nerede ki bu ya?
İki kişi gördüm ben ama Emir başka görmedim ha. Silahları çekin.
Çektik Sami abi de kaybolmuş.
Ali nereye koşuyor silahsız Ali?
Geldim.
Adamları gördüm aşağıda. Tarıyorum.
Nerede? Nerede?
Helalsiniz. Bence buraları konulabilir değil mi Sami abi? Bir kill daha aldım.
Emre benim toplam bir kill var.
Yok, bende dört kill var. Oo, bunlar kebap. Bilgimiz olsun. Ne oluyor be? Arda Bey ne oldu vallahi, öldüğünden beri ses çıkmıyor.
Şey yap, e, arabayı patlatırlar Emir. Şu sağdaki beton binaya gir de bir, bir şey, bir çözüm düşünelim buradan. Bu şey değil.
Oha!
Oha.
Çok kastı.
Dur hemen. Dur. Araba patlayacak lan.
Oha!
Niye çarpıyorsun?
Araba.
Arabadan duman çıktı. Vektör var.
Kaportacı Ali Usta'yı arayacağız şimdi. Ali gelecek mi?
Gelirim.
Arkadaşlar sorumluluk sınavlarınız. Arkadaşlar videonun şurasına kadar izleyenler bir like'ları basalım aşağıda.
Emir, e, bu adam canlı yayında mı?
İyi Eren ya.
Yoksa ama video kaydı alıyorum ya.
Erencel'den başka sevmiyorum ya.
Şu dakikaya kadar izleyenler.
Emir. Emir şu benzinliğe ulaşmamız lazım da nasıl ulaşacağız?
Tabana kuvvet Sami abi hadi. Tepe altını.
Şu çukura dalın hemen. Koş.
Öyle yapıyorum. Tepe altından gidiyorum.
Kasıyor. Kasıyor. Bir dakika.
Yol, yoldan.
Yok yok.
Adamlar var Emir. Gitme gitme. Emir.
Nerede adam var? Döndüm. Neredeler?
Yedi benden. Bayıldı.
Tamam abi, nerede, bir yöne at.
Tam önümde. yüz altmış.
yüz altmış.
He şey kulübede mi?
Kulüp. Şimdi koşun. Koşun benzinliğe.
He sislediler, tamam gördüm şimdi.
Sislediler. Ya şimdi dürbün açıkken işaret attım mı şey e, dürbün takılıyor Emir. Ondan işaretleyemiyorum ya. Dürbünsüz işaretlemem lazım.
Onlar alan dışıysa sokmayalım bence.
Şuradan yaklaşsak alabilir miyiz Emir?
Şu tepe altından yaklaşabiliriz.
Enemies ahead!
O M iki yüz kırk dokuzlu var bir tane.
Drop'ta hiç kimse yok.
Ali bayılırsın, dikkat et. Bak sıkıyorlar.
Arda gibi olmasın da ama.
Yok yok yapacak bir şey yok. Mecbur rushlayacağız. Bunları alamazsak alana giremeyiz.
Hiç bu kadar heyecanlı bir video çekmemiştim.
Çok yediler. Kaçıyorlar Emir.
Nereden kaçıyorlar?
Devam et. Orada orada. Önünde çıkacaklar. Bir tane sabaha yedirdim.
Helalsin Sami abi, güzel. Ben de bayağı vurdum onları.
Koşun Emir.
Alandayız, tamam.
A- a- Alandayız.
Yok alandayız da şey yapacağız. Cover alacak yerimiz yok.
Emir abi dışındayız.
Herkes bir samana cover ala ala koşsun.
on iki on iki kişi.
Şurayı alsak acaba alanda mı?
Nane yiyip.
Şuradan beş elli altı.
Tamam abi. üçe iki kaldı.
Adamda bin doksan dört varmış. Niye vurma?
Burası iyi aslında Emir de. Şu evlerde adam yoksa. Bu arkadaki tek ne oldu ya Emir? Ha bu şey miydi lan yoksa? Az önce, ha, az önce kaçan ikili miydi onlar seni bayılttı?
Olabilir. Hani Berat Merat yazıyordu. Berat mıydı ismi?
Emir o.
Aa, tepede adamlar.
Valla ee,
Adamlar tepede. Dur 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 dur.
Tane var.
Adamlar tepede.
açıkta kaldık lan. Hayır hayır hayır, aşağı gel. Ali Emir bayılma sakın Emir.
Yok, bayılmıyorum.
Ali tut.
Tutuyorum.
Sakın bayılma.
Aa, çok alan dışıyız ama alan dışıyız.
Göstermiyorum.
Adamlar çok açıkta.
Tam çok açıktayız da alan
Alana
Adamlar çok açık.
dışıyız.
gireriz sağda ya. Şey yaparız. E, sağ evlere gidip gireriz. Alttan gelin. Ha göz, gözüküyor burası.
Bir body. Bir body vurdum adamı. Tamam abi, nasıl görüyor ha, gözüküyormuş burası. Ama biz ne yapıyoruz?
E, eve aldım ben.
Bir body yedi ben. Bir body yedi. Emir e, şey yapacağız. Şu, şuradan gideceğiz oğlum alana. Gidemeyiz başka türlü. Gelin.
O zaman vakit kaybetmeyelim.
Bunlar hileci mi? Adamlar uçuyor.
Yok, uçmuyor, sana öyle gözüküyor.
Emir biz alana giremeyeceğiz galiba ya. Ya da şuradan girebilir miyiz acaba?